Bu dünyanın en iyi YouTube kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ve bugün yanımda sürpriz kutu var. Gördüğünüz gibi birisi güneşte sürpriz kutuların. Hadi alalım bakalım içinden ne çıkacak. 3 elmas. Neyse ölmedik. Ve arkadaşlar size söyleyeyim, bir tane de tam şurada vardı. Tam burada. Buradaydı değil mi? Buradaydı evet arkadaşlar. Acaba kim geldi? Kim geliyor be? Bakalım. Kim geldi? Birisi de buradaydı. Kim geldi? Hemen bir açıp geleyim. Birisi değilmiş arkadaşlar. Uf, kim o? Kim o? Gelsin.
Ben geldim.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Kaplumbağa gibisin. Çok yavaş koşuyorsun be.
Koşuyorum.
Bu akşam saat 8'de yeni video gelecek. Çınar'la beraber.
Mehmet Efe, bu video ne videosu?
Sürpriz kutu videosu.
Vay.
Sana dün aldırmıştım.
Bazılarını ben de biliyorum. Evet.
Sana ben dün aldırmıştım. Hatta seni kandırmıştım.
Evet, bir kere güncelleme geldiğinde para vardı. Onu beni kandırdı.
Ama Çınar he. Sen de o gitarı alacaksın paran kaldıysa.
Üzgünüm, para bitti.
Ama paranı biriktirip almazsan kötü şeyler olacak.
Ne olacak?
İşte ne olacağını şimdi görüyoruz. Böyle olacak.
Kendin ölürsün böyle.
Ölmem arkadaşlar. Durun, biri daha geldi.
Bir tane.
Çınar, bu güncelleme hakkında ne düşünüyorsun?
Güzel.
Ama abim, bu videoyu izliyorsan ne yap söyleyeyim mi? Senin şimşek zırhın var ya. İşte o zırhını düşür. Çok pahalı yani, 900 elmas nedir?
Evet yani çok pahalı arkadaşlar.
Tamam, 500 elmas yap. 600 elmas yap. Tamam. Hadi olmadı 700 elmas yap. Ama yani yeter be, 900 ne? İstersen 1000 yap.
İstersen 1 trilyon yap yani. Çok pahalı. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Mehmet Efe bir çıkar mısın?
Çıkamam maalesef. Ve devam ediyoruz.
Bu ne, ben bu oyuna hiç girmedim.
Yeni oyun.
Üst mü tasarlıyoruz?
Şuradan tasarlayacağım. Kollarım dövmeli. Güzel oluyor ha arkadaşlar. Sihir. Ayakkabı ya da eldivene gidiyoruz. Gücümüz var. Ayakkabımız var. Üstümüz var. Tam. Tek ayakkabı. Oo, böyle bir karakter yapmak isterdim be. Ama çok yavaş bana göre. Çünkü ben şeylere... Ben hazırım. Neyse arkadaşlar, siz burada beklemeyin. Arkadaşlar bekleyip de geldik. Hadi devam edelim. Bu ne be? Aa. Bak şu güzel yapmış. Şuna ver.
Bir de şuna var ya.
Bu daha güzel.
Bir tane mi oy verilmiş?
Evet. Bakalım kimi seçmişler. Bence beni seçtiler. Oo, birinciyim.
Ama
Alkış.
ben bu ikinci, bir de sen. Onlar 2 puan almış.
Arkadaşlar teşekkürler. Ve arkadaşlar bu modanın son haftası da bizmişiz birinci.